Kizo, o aşurenin bir tanesi benimdir. Ayrı bir koy onu.
Tamam Osman babacığım.
Osman Kaptan evden çıkmadan önce iki tas yedin zaten. Ne hala göz dikersin çocukların aşurelerine canım.
Çok iyi olmuş Hatice'm.
Ama akşam olduğu zaman azgın tekeler gibi tepineceksin. Seninle de ben uğraşacağım.
Kız, fena mı olur?
Bu akşam olmaz. Havamda değilim, başım ağrıyor.
Uf.
Şenol.
Buyurun anacığım.
Ha sen de bakayım ba. Sen bu saatte burada ne arıyorsun? Sen gayfeye gitmeyecek miydin?
Ben kayfeye gidecektim.
He?
Tam kahveye de gittim zaten ben. Gidiyordum yani yoldaydım, bir kahveden telefon geldi bana.
He? Ha.
Dediler ki yahu kahvede kahve bitmiş.
Ha.
Ya ben de aynen öyle dedim. Aa dedim, nasıl biter dedim ya, kahvede kahve biter mi dedim.
Hı? Hı? Hı?
Bitti dediler. Ben de ha bittiyse o zaman dedim ben gideyim de bari Makiko-san'dan kahve içeyim dedim.
Ha.
Makiko-san'a geldim, kahve söyledim, kahve yapacak, ben de içeceğim.
Kakomiko-san ne zamandan beri Türk kahvesi yapmayı bir öğrenmiş. Hı?
Efendim, Kakumi değil, efendim benim adım Makiko. Ayrıca Türk kahve yapmayı da çok iyi biliyorum.
Tamam kızım tamam, yap o zaman, görelim bakalım hep beraber Kakomiko-san.
Makiko.
Ben ne diyorum? Ha ben ne diyorum? Ha ben sağır mıyım? Sen bana sağır mı demek istiyorsun? İşte dikkat ettim söylüyorum. Makakomokiko.
Tamam tamam efendim, siz nasıl uygun görüyorsanız öyle deyin.
Ha.
Kahveniz nasıl içersiniz?
Lakar lakar.
Ay, ay Hatice annem ne komik.
Ne komik değil mi?
Güzel kızım. Biz ikimiz de kahveyi az şekerli içeriz.
Tamam efendim, hemen.
Hayırdır sevgilim? Ne işin var bu saatte burada?
Belki sevgilimi özledim. Özleyemez miyim?
<laughs> Özlersin tabii. Ben de seni özledim hayatım.
Ayıp oluyor ama ya. Bu şapkaları düzeltip duruyorum ben. Birileri bozuyor. Çok ayıp oluyor yani.
Ya sizin ne işiniz var?
Evet yulacağım.
Aşure nereden çıktı anlamadım ki. Niye geldiniz ya?
Sahne. Ha sahne. Ha sana mı soracağım şuraya yapmak için? Asıl sen bana cevap ver. Hamsi kafalı. Senin burada işin ha. Ha ben sana buraya gelmeyeceksin demedim mi? Ben seni kime vereceğime kesin kararımı vermeden önce bu kakomik insanla görüşmeyeceksin demedim mi ben sana?
Anne ne diyorsun? Niye yanında konuşuyorsun? Duyacak, alınacak kız daha.
Duysun, alınsın. Hiç umurumdaydı sanki.
Ama niye?
Benim aslanlar gibi oğlum var. Ben öyle önüme gelene hemencecik kız vermem. Bunu herkes de bilsin.
Of, of. Keşke benim rahmetli anacığım da Senin gibi uzun uzun düşünseydi de beni sağ vermeseydi.
Bana bak Osman Kaptan. Akşamleyin yediğin o bütün aşureleri burnundan getiririm bilmiş ola.
Anacığım bak, unutmayın. Tekrar ediyorum. Ben Makiko-san'ı çok seviyorum ve onunla evleneceğim. Başka kimseyle evlenmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Yani lütfen gidin ve artık benim aşkıma gölge etmeyin.
Çocuklar bana bir tane... Ay tüh ya, yine okuyamıyorum.
Canım ters tutmuşsun, al oku.
<laughs> Ay doğru ya. Yani ben de diyorum o kadar okunaklı yazdım, niye okuyamıyorum?
Ya rica ederim.
Teşekkür ediyorum.
Şenol, uşağım. A bu da olurmuş. Sen buna niye hiç bakmıyorsun? Kot kafalı.
Osman Kaptan, aşureler kana karışmaya başladı galiba da.
Tamam canım tamam. Babam görürse kızgın yağ döker tepemize vallahi.
Hayatım bir an önce takalım şu nişan yüzüklerimizi de bitsin artık bu çile diyorum ha.
Ya işte o biraz zor görünüyor Levent ya. Babam babanla gelip beni istemenize sayılmaz diyor.
Niye ya?
Öyle tufaya getirilmişken verilen kız ve nişan kesinlikle geçersizdir diyor.
Ne yapacağız peki?
Artık bir kere daha istemeye geleceksiniz beni.
Tamam olur. Ne zaman?
Henüz bu konuyla ilgili bir tarih alabilmiş değiliz kendisinden. Ayakta top çevirerek oyalanmaya çalışıyor. Uyanık.
Ama hayatım ben senden ayrı kalmaya dayanamıyorum.
Sen nişanlanınca ne olacak sanıyorsun Levent? Yani babam bizim beraber yaşamamıza izin verecek mi sanıyorsun?
Yani hani en azından daha çok daha rahat görüşürüz. Ne bileyim belki birlikte tatile falan çıkarız ha.
<laughs> Ya tabii.
Bak bizim okul mesela bu sömestrde Uludağ gezi düzenliyormuş. Keşke beraber gidebilsek.
Ay ne güzel olurdu aşkım ya.
Babana bir sorsan.
Ay yok yok yok. Ben bu konuyu babamla hiç görüşmeyeyim. Annemle ben konuşurum bunu.
Tamam hayatım. Hadi gideyim ben biraz ders çalışayım çünkü yarına acayip zor bir finalim var.
Benim de.
İkimiz de çok çalışıp bitirelim şu okulu hemen. Ondan sonra her şey çok güzel olacak. Çok güzel günler bizi bekliyor.
Şener, kaçma gel bakayım buraya. Şerbetin soğuyor.
Ya ben bu gece şerbet falan istemiyorum ya.
Levent'ciğim eğer koşarak uzaklaşıp canını kurtarmak istersen hakikaten gidebilirsin. Vallahi hiç bozulmam.
Gel buraya.
Vallahi şahane olmuş Hatice teyzeciğim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun güzel kızım.
Bunun tarifini bana ver de tatlı menüsüne koyayım.
Yok canım, ne olacak, alt tarafı bildiğimiz aşuredir işte.
Ah ah. Ah Hatice annem öyle deme. Bilen var, bilmeyen var. Sonuçta bu bizim kültürümüze, dinimize ait bir tatlı değil mi?
<laughs> Öyledir tabii.
Evet.
Kahveleriniz hazır.
Bunun da hiç köpüğü yok.
Ne yapalım? İdare edeceğiz işte.
Eline sağlık güzel kızım. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim Japonculuğum.
Afiyet olsun Şenol Kaptan.
İki kahve yaptı ya başı göğe erdi.
Beğendiniz mi efendim?
Bayıldık. Başımız göğe erdi. Harika.
Nasıl?
Hadi hadi. Hadi yürü Osman Kaptan, hadi yürü gidelim hadi.
Ya dur be karıcığım bir ya, bu kahveyi bitireyim ya.
Yok akşam akşam karnın ağrıyacak. Ne diyorsun Osman Kaptan? Zift gibi içilir mi o, bırak hadi.
Ya.
Şenol.
He.
Hadi oğlum.
Ben gelmiyorum anne sizde. Siz gidin, ben Makiko'nun şeyini bekleyeceğim. Mesaisinin bitmesini bekleyeceğim.
Biz nasıl gideceğiz ama?
Siz nasıl geldiyseniz buraya öyle gideceksiniz de.
Ya. Ha yani sen öz ananı babanı dolmuşlarla eve
Ne oldu?
Beni karıştırma.
göndereceksin. Elin kızını kendi özel arabanla evine bırakacaksın öyle mi?
Bak.
Ben seni bugünler için yetiştirdim. Ben bunun için mi geceler boyu uykusuz kaldım? Yemedim yedirdim, içmedim içirdim. Oy Allah'ım! Oy evladından kör adamı yüreğinden vurur. Oy ben dolmuşlarla eve dönecek kadın mıydım? Oy Şenol yaktın beni, yaktın, yaktın, yaktın.
Tamam anacığım.
Oy ben.
Tamam, ben sizi eve bırakacağım, merak etmeyin, tamam.
Hadi düş önüme.
Kızım.
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.